Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili dostlar, yirmi beş Haziran Salı Ankara yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, Ankara'da dokuz koşu bir programımız var. Şartlı birlerimiz olacak. iki altılı bir programımız var. Tüm yarışseverlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Evet, bugün e, beni merak eden arkadaşlar e, bayağı bir mesaj atmış. Gayet iyiyim sevgili dostlar. Olmamın nedeni, iki üç gün olmamın nedeni kendimi biraz e, dinlendirdim biliyorsunuz. E, yani bir sıkıntılı bir e, süreç geçirdim. Ondan dolayı birazcık kendimizi dinledik, e, birazcık dinlendik. E, ondan sonra tabii ki sizin karşınıza geçmeye başladık. E, şu anda iyiyim. Bir kontrolümüz var. Kontrolümüze gideceğiz. E, birkaç telefon trafiği ile e, doktorumuz zaten aradı bizi. Nasılsın, iyi misin diye. E, gayet iyiyim. E, biraz dinlen, e, sonra kontrolümüze gideceğiz. E, bakalım. E, şu anda hiçbir sıkıntımız yok, şükürler olsun sevgili dostlar. Evet, diyeceklerim bu kadar. Evet, videomu izlerken ve dinlerken de videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Birinci koşuyla itibaren, yani bugün gün üzeline baktığımız zaman Bursa ve e, Şanlıurfa programımız vardı. E, maalesef pek başarılı olamadık. E, Bursa'da yani ilk ayak zaten zor bir e, koşuyla başlayacak demiş ki sürpriz geldi. Bir, maalesef bizde yok. Bankolarımız maalesef üç e, tane banko ismimiz vardı. Adaylarımız vardı. Olmadı. Şanlıurfa'da e, son koşuda bankomuz vardı. Rakiphanesinin Altınoğlu Safkan, yani ikili deneyecek arkadaşlar için önermiştik. E, altılı ganyanımız beşte kaldı. İlk altılı ganyanımız, ikinci altılı ganyanımız da e, maalesef e, dörtte kaldı sevgili dostlar. Pek başarılı olamadık. Bakalım inşallah yarın dilediğim sonuca ulaşırız. E, akabinde de Kocaeli bir programımız var. Ankara'da yine üç bankolu bir e, kurgu önereceğim birinci altılı ganyan için. Tuttuğum safkanlar, güvendiğim bankolar olacak. İkinci altılı ganyanın zaten iki bankolu kurgu olmuş olacak. Tabii ki e, sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka değerlendirin. Evet, yorumlara geçelim. Birinci koşu saatlerimiz on dördü gösteren şartlı bir dişler mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çime çıkacak. dokuz safkan yer alıyor. Hazır bulduğum burada dört tane safkan var. E, aslında bir tane de sürpriz adayım var sevgili dostlar. Yarın ne konumda çıkacak onu bilmiyorum. Tabii ki şartlı birler birazcık tehlikeli oluyor. E, hem dişi oluşu hem de saatler on dördü gösterdiğinde, çünkü sıcaklar e, bu dişi safkanları bayağı bir etkiliyor. Ondan dolayı yani dört safkanı ben çok önde tutuyorum. Bir tane sürpriz adayım var. Yani beş safkanla geçebileceğimizi düşünüyorum buraya. Çünkü üç bankomuz var. Evet, sıralamam şu şekilde oluşacak. E, ilgimi çeken, iyi koşmasını bekledim.
dokuz nolu safkan var. Vedat Abiş'te ilk tercihim olacak. Sonra üç nolu safkan e, Ahmet Çelik e, dekleresine iyi koşmasını bekliyorum. üç nolu safkanın ikinci tercihim. Sonra sekiz nolu safkan Hişman Çizik eşliğinde altı nolu safkan Mehmet Akyavuz'a çizgi dedikten sonra Mehmet Salih Çelik de beş nolu Kızımsın'a dikkat diyeceğim. Yani enteresan bir koşu gelebilir. Bu safkana da dikkat. Evet, dokuz üç sekiz altı çizgi beş sürpriz adayımız. Evet, geçelim ikinci koşuya. Satış iki. üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çime çıkıyor. yedi safkan yer alıyor. Birinci beşlik ayınımız başlayacak. Evet, burada Banko ismim olacak. Artık zamanının geldiğini düşünüyorum. Yaptığı üst üste dört koşusunda da üçüncülükte ayrıldı. iki İzmir programı arkasından iki Ankara bin dört yüz ve bin altı yüzde üçüncülükler hanesine yazdırdı. Yarın Mehmet Akyavuz'a e, yani kazanmanın en güçlü adayı olarak görüyorum. Uygun bir grupta start alacak. Benim yarın banko ismimdir. Varde Vela Mehmet Akyavuz'a banko adayımdır. İkili deneyecek arkadaşlar. Yani buna ben e, burada dört ile beş nolu safkanlar e, yani görünüyor. dört ile beş ikili deneyecek arkadaşlar için önerebiliriz. bir nolu Varde Vela Mehmet Akyavuz'a banko ismimdir. Evet, geçelim bir diğer koşu. Üçüncü koşu handikap on beş dişiler aması üç yaşlı İngilizler iki bin iki yüz metre çime çıkacak yedi safkan yer alıyor. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada baktığım zaman Dipliner yani dört nolu safkan Ahmet Çelik'le e, ilk defa deklere görüyoruz. Müslüm Çelik de son koşusunu kazanmıştı. Ağır çimde koşmuştu. dört nokta altı bin dokuz yüz metre çimde. E, şimdi Ahmet Çelik'i üstünde görüyoruz. Yani gerçekten e, kalite iyi bir isim sevgili dostlar. dört benim ilk tercihim olacak ama tabii ki buna ben rakip hanesine beş nolu Sakon e, Snow Show e, Mehmet Salih Çelik'le yazacağım. üç ve iki nolu safkanları da bu koşuda ayırt etmeden kuponumda şans vereceğim. Yani dördü e, biraz güvensem de e, biraz sürpriz çıkacak gibi gel-, geldi bana bu koşu sevgili dostlar. dört e, ilk atımız olacak. beş üç iki de bunun ciddi rakibidir. Burayı da dört safkanla geçmeyi planladım üçüncü koşuyu. Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşu. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. Handikap on altı üç ve Kore İngilizler iki bin iki yüz metre çime çıkacak on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da e, yani sürpriz kokan bir koşu ikinci altılı ganyan e, baktığımız zaman. E, tabii ki yani burada Amelia yaptığı son İstanbul işinde iki bin yüzü kazanarak Ankara'ya geliyor. Müslüm Çelik'le start almıştı. Şimdi Ahmet Çelik'e teslim. Ahmet Çelik'le hiç kazanamadı bu safkan. E, yani kazanmaya yakın gibi ama Ben yine burada sürpriz arayacağım sevgili dostlar. Birazcık e, temkinli geçeceğim. E, burada Altınoğlu Safkan'la başlayacağım. Hişman Çizik'le. Sonradan üç nolu tabii ki Amelia. Sonradan beş, dört, iki ve yedi nolu Leyli Avşa'ya çok çok dikkat. Ercan Çankaya'yla start alacak. altı, üç, beş, dört, iki ve yedi şeklinde oluştu sıralamamız ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağında. Evet, geçelim bir diğer koşu, beşinci koşu şartlı dört, dört yaş Araplar bin beş yüz kum sekiz safkan yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, bir diğer bankomuz da burada olacak sevgili dostlar. Yaptığı son işinde şartlı üçü bin beş yüze bu mesafede Ercan Çankaya ile güzel bir koşu çıkartıp kazandı. Ercan Çankaya ile zaten beş kere start aldı. Yarış hayatında zaten e, gördüğü yedi koşu var. yedisinin dördünü kazandı. Bu da Ercan Çankaya ile kazandı. Yine kazanmaya çok yakın diyeceğim ben. Yarın benim banko ismim, ismim olacak. E, buna rakiphanesini altı ile ve altı ve dört nolu safkanları ikili için değerlendirebilirsiniz. Benim iki nolu Güreyhan Ercan Çankaya ile yine birincinin güçlü adayı olarak gözüme çarptı. Ve bu kadar formdayken e, ben kendisini yalnız başına bırakacağım. İkinci banko ismimdir beşinci koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, altıncı koşu. Kısa vade yedi üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çime çıkacak on safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımız bu koşuyla başlıyor sevgili dostlar. Evet, çıktı üç çim yarışında da e, çok çok başarılı performans sergiledi. Adana'da yarış hayatına başlayıp kazandı. Arka arkaya Ankara çiminde bin iki yüz şartlı üç, kısa vade altı bin iki yüzde de yine kazanmasını bilmişti. Fesin Çetin Baş eşliğinde. E, Kırsevil, yani ben yine geçilmezliğini koruyacağını düşünüyorum. Yarın benim üçüncü banko ismimde bir nolu Kırsevil e, Fesi Çetin Baş'ta bankomdur. sekize üç nolu safkanlar gözüme çarpan e, ikili değerlenecek arkadaşlar için önereceğim isimler olacak. Bir nolu Kırsevil Fesi Çetin Baş'ta benim üçüncü banko ismimdir. Evet, geçelim bir diğer koşu, yedinci koşu şartlı birin bölünen şartlı birin bir diğer aya dişler mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz çime çıkıyor. dokuz safkan yer alacak. Evet, burada da koşuya baktığımız zaman ilgimizi çeken çok safkan var. Mesela üç nolu safkan Best Alya İşman Çizik'le bir nolu safkanımız Vedat Abiş'le beş, altı, dört ve sekiz şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. üç, bir, beş, altı, dört ve sekiz yedinci koşudaki sıralamam.
Evet, sekizinci koşuya geçelim. Handikap on altı bir mücadele bizleri karşılıyor. dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre çim, altı safkan yer alacak. Evet, burada da üç safkanla geçmeyi planladığım bir koşu. Onlar kimler? Altınoğlu M C D Mehmet Salih Çelik'le iki yarış gördü. İkisinde e, kazanmasını bilmişti. İlk yarış hayatı şartlı on dokuz bin dört yüz çim kazandı. Arkasından Ankara Handikap on altı bin dört yüz e, kuma çıktı Mert Ali Solmaz'la yine kazanmasını bilmişti. Şimdi Mehmet Salih Çelik'le çim performansında kazanan e, jokey arkadaşımızla tekrar buluştu. E, M C D e, yarın kazanmaya yakın gibi görünüyor ama bir nolu oğlum Faruk mutlaka değerlendireceğim ve de iki nolu Bedo Bey Ahmet Çelik'le yazmamız doğru olacaktır diye düşünüyorum. altı, bir, iki sıralamam sekizinci koşuda. Evet, geçelim son koşu. dokuzuncu koşu kısa vade handikap yirmi iki. dört ve yukarı Araplar iki bin metre kuma çıkıyorlar. on iki safkan yer alacak bu koşuda. Evet, baktığımız zaman yani Zafer Meydanı yani kazanmaya yakın gibi görünüyor ama e, denk bir mücadele. Yani koşuya baktığımız zaman tabii ki geçtiği safkanlar var, geçildiği safkanlar var. Yani Megastar'ı altı kere beraber koştu. Meg- Megastar'la altısında e, Zafer Meydanı geçti. Baytos'un ikide bir yaptılar. Gölalan ikide bir yaptılar. Özaydın'ı üçte üç yaparak e, geçti. Kaşımım Kara'yı bir kere start aldı, geçti. Sait Bey'le dört kere start aldı. Sait Bey dördünü geçti. Beyaz Adam'la bir kere start aldı. Beyaz Adam'a geçildi. Altın Üzüm, Karacabey Şahı, Bubo e, bunlarla ilk defa startı. Çağgül'le de bir kere koştu. Ona da geçildi sevgili dostlar. Yani e, Zafer Meydanı şöyle net, yani evet kazanacak gibi göremedim. Yani kazanmaya yakın ama ben buraya e, taradım sevgili dostlar. Çünkü iki tane bankom var. Son ayağa taradım. Son ayaktan yatmak istemedim. bir, üç, iki, dört, beş, altı, on, on iki şeklinde bir sıralamam oldu. Tekrar edelim. bir, üç, iki, dört, beş, altı, on ve on iki şeklinde oldu. Son koşudaki sıralamam gerçekten son koşu karakolluk gibi görünüyor. Ee, her an e, sürprize açık bir koşu, denk bir mücadele bizleri bekliyor. Evet, Ankara programım bu şekildeydi. Ee, birazdan Kocaeli programında sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Yazdığımız safkanlara ganyan olsun. Herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık.